Merhaba arkadaşlar, ben bugün anneme yardım etmek için Merhaba arkadaşlar, ben bugün anneme yardım etmek için salata yapıyorum. Şimdi bir de bıçak çok keskin olduğu için ellerime de dikkat ediyorum. Şimdi salata yapana kadar video çekeceğim ve şu an annemin telefonunda, annem babamla koşmaya gittiği için ben de sohbete gitti. Tamam. Arkadaşlar karşımdaki çocuk bıçaklı kan göstereyim. Bu bıçakla yapıyor. Şimdi onu birazcık şöyle belip ona salata vereceğim. Hayır, bunu al, bunu. Bunu alacağım, geri gene vereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar benimki. Arkadaşlar kestiğimi unuttum. Şaka gibi. Buymuş. <laughs> Unuttum arkadaşlar. Size şaka yaptım bu arada. Keselim, keselim, keselim. Ben bazılarını takip etmeyenler var. Buradan giriyorum. Lütfen takip edin. Sahra arkadaşım da artık kanallar yapıyor. Onu takip hiç etmeyenler varmış. Lütfen eder misiniz lütfen, yoksa ben de bırakırım çekmeyi. Gerçekten de bırakırım. Vallahi hiç kimseyi takip edemezsiniz. Ancak Sahra'yı takip edersiniz. Sahra, buradan Sahra arkadaşıma. Al aşkım. Arkadaşlar buradan Sahra arkadaşımı da takip eder misiniz? Tam 3. katta oturuyor. Bir keresinde ona gitmiştim. Hamurla oynayalım. Lütfen onu o zaman hiç kimse izlememişti. Lütfen izler misiniz? Kız bakın. Kız da 4 yıl sonra çekmişti galiba. Ben 4 yıl sonra mı? 5 gün sonra mı? 6 gün sonra mı? Ben ne bileyim. O yüzden arkadaşlar herkes herkesi takip etsin. Bu aralarda.
Aba.
Ya da vermeyeyim. Vermeye de bilirim. Çünkü hiç sürpriz olduğunu bile Dur, tamam.
Aba.
Ya bu kadarını karşıma veriyorum. Heh? Hadi be! Kan bak, kan düzgün kes. Arkadaşlar kardeşim şu kadarını koydu, ben koyamadım öyle. Arkadaşlar bence konuşmayın. Konuşunca hiç koyamıyorum. Tanıyayım arkadaşlar. <laughs> Anladım edeceğim ya. Neyse. Arkadaşlar bu çocuğu delirtecek beni ya. Şu çocuğa.
Ama ben de.
Ne yapıyorsun çocuklar?
Ve elimi gördüğün için yapıyorum. Şu üzmek istemiyorum. Böyle kirpiklerim çok uzundu. Arkadaşlar bu bir tabak.
Mina saçma saçma konuşmadan güzel video çek.
Tamam. Al. Bitti mi? Kan nerede bitiyor? Bak kan buna koy, sonra buna koy. Arkadaşlar ben çok yaptım. Biriktiriyorum. Kardeşim biriktirmiyor. Biriktirince daha çok olur. Sizinle konuşmayı, ilgilenemeyi bilirim. Bundan üzülüyorsunuz tabii ki de. İş yaparken. Arkadaşlar size böyle annelerinize yardım ediyor musunuz? Ben ettim. Birkaç kez falan ettim ben. Çok ettim sayılır. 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 Bir ama arkadaşlar onu bölüyorum. Çünkü çok kesemeyeceğini biliyorum. Bitti mi? Daha yapmayacağım mı? Tamam git o zaman. Arkadaşlar kardeşim gitti. Ben buna ayarlayacağım.
Hayır hayır, biz babamla oynayacağız.
Arkadaşlar evet. Ben bunu sana onu koyacağım.
Hadi Dur dur, bitti mi altında?
Arkadaşlar elimde pis, pis değil. Salatayı sevdiğim için yesim geldi. Da ağzımı sıkıştı. Arkadaşlar.
Ha, babana
Arkadaşlar siz niye hiç bazılarınız video çekildi bazılarınız çekildi? Annemle babam çok komik. Çok komik. <laughs> Böyle gülüyor.
Öp öp. Öp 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 Mina'nın öp kafasına vurdu ya, bayıldı. Bir daha vur. Yani kafasına bir daha vur, ayılsın. Öp öp o zaman öp, babana bayıldı. Kaan kafası kanıyor.
Kardeşim bir tane yapmıştı. Onu aldım. Arkadaşlar iki tane birden kesiyorum daha güzel.
Bir daha vur. Bir daha vur Vur bir daha babana.
Ve çok kolay. Üçünü bıçağı... Ay yok, iki tane var. Şimdi birden keselim mi diyecektim de iki tane var mı?
Kaan kaç. Kaan kaç, arkana bak Canavar.
Ha. Arkadaşlar bir dakika.
Bir daha vur Kaan, bir daha vur bayılsın.
Bir dakika. Anne ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Ben de videoyu açık bıraktım.
Bir dakika hamur daha çağırdı.
Arkadaşlar oysa ki annemgille oyun oynuyormuş. Baktığımda. Kaç yaşında biliyorsunuz? Ben bilmiyorum.
Bir umurunda olur.
Ha koş sen içeri.
Ne şaka. Siz de böyle video yaparken beni bildirin geç.
Ha sen koş içeri.
Sizi çünkü bazılarınız çekmiyor, bazılarınız çekiyor. Ama sadece iki kişi çekiyor. Bir kişi benim, bir kişi Sahra arkadaş.
Onu ne yapıyor?
Onu da takip ediyorsunuz değil mi? Evet.
Sen vurma vurma.
Arkadaşlar.
Nasıl vurdun babaya? Bir daha göstersene.
Annene göster lan annene.
Dokuz.
Ama vurma acıyor. Ya vurma. Acı. Acıyor oğlum, acıyor acıyor.
Adam ne yiyorsun ya?
Acıyor.
Arkadaşlar bence artık bunu böyle çürük yapalım.
Güzel bakalım mı oğlum? Vurmasana mı oğlum? Vurmasana mı oğlum?
Çürük derken koyalım demek.
Vurmasana mı ya?
Şurada bir şey
Hayır, ne yapıyorsun?
Yani hadi vur.
almadım arkadaşlar. Vallahi billahi almadım. Şuradan alacağım ki sakızım düşmüş.
Ben sana vurayım.
Ana,
Şaka yaptım.
Geç geç.
<laughs> Çikin.
Aa bu kadar telefonları
Ama başka meyveler de var. Domates falan yok.
Telefonun vidaları koptu.
Domates falan yok.
Evet,
Ya morulla. Dur bakayım.
Tamam öyle yapma.
Bir tane daha salatalık. Aa varmış domates. Açınca.
Ya
Oldu telefonu ya.
Ah arkadaşlar.
sen bilmiyorsun.
Çok güzel. Şu sürttüm yanlış ama. Arkadaşlar domates yapıyoruz. Domatesi yıkadım. Patlıcanı koydum. Oynaya oynaya duramadı. Oynaya oynaya duramadı.
Hadi arkaya git kanka. Çok güzel stres atıyorum. Yani kadar alıyorsun.
Ne olacak orada böyle yaptın?
Kanka küreği bana ver.
Allah.
Yemek yanıyor. Mehmet abi. Alma alma aşkım ben koydum onu.
Annem koymuş oğlum, annem koymuş. Ben
Güzel sana parmağı. Tamam valla pişirim olacak bana bırak.
Biraz neresin?
Ağzını
Ne beraber? Arkadaşlar okullar 8 gün tatil oldu. Kreşteki elma battı.
Hayır. Ağzını yaramıyor.
Ha.
Ama ısırsın o.
Elma battı arkadaşlar.
Acıdı. Acıdı.
Arkadaşlar. Yeter artık. Kesin kız. Kesilin kesilin lütfen beni. Bakın etrafı alıyor. Ay bakın pardon yanlış kişinin adını söyledim. Ekimin yapacağım. <laughs> Ben böyle öksürüyorum, çok kötü oluyorum. Hiçbir şey bana bırakıyorlar. Tabii ki de her zaman yapmıyorum. Eskiden hiç çekmeyi bırakmıştım. Artık çekmeyi bırakmayacağım. Hiç. Evet, sizi üzmeyeceğim artık. Üzmeyeceğim. Üzmeyeceğim. Arkadaşlar domates çok az oldu. O yüzden şu Allah devrildi. Devrin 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 devrildi. Sakızımı çıkardım, domates aldım. Uy. Şu benim geliyor.
Tek tek.
Geliyor geliyor. Domatesçi abi geliyor.
Abla. Birlikte bak.
Arkadaşlar. Ben sizi hiç göremiyorum bu aralar. Bazılarınız 8 gün okulu tatil olmadığı için arkadaşlarımın bazı kişilerin 8 gün tatilleri olmadığı için ben çok üzülüyorum ve onlarla oynayamıyorum. Birinci sınıfına ikinci sınıfa gidenler de var.
Ne kadar?
Abo.
Şimdi yapıyor karanlıktan sonra. Dur bir dur bir.
<laughs> Arkadaşlar biraz da moruk keselim bana.
Ne yaptın lan? Boylarını söyledi lan bana.
Tadını aldım, ona göre keselim.
Nerede oğlum sen oraya geldin? Ne yapıyor? Tabii ki ya.
Hangiler bu kırma burada bir tane arkadaşım kardeşime doğum günü hediyesi olarak
Bağırma lan. Bağırma.
buz krema aldım. Buz kremayı oynuyorlar şu an. Ben de aklıma gittim demiştim ya. Onlara bakmaya gitmiştim. Ooo diye. Ooo diye babamın sesi. O pek geliştirdiğine
Lan atma lan.
söylüyorum.
Ben ağzına
<laughs> Kararını onlara verdi.
ben
<laughs> Burada. Bazenleri kendi videolarımı da yapıyorum. Bugün bir tane dilek tuttum. Bakın dilek tuttuğum yok. Bu da arkadaşımın. Dilek tuttum derken yani dilek presi getirecek. Ama bu son bu konuyu kapatalım. Artık size çekmeye başlayayım bence. Hadi oynayabilirim. Ben size en çok ay niye bu kadar az desin? Yok, niye benim bıçağım varken bıçağım var.
Bana verir misin? Ya vurma oğlum. Bana ye.
Gıdık gıdık gıdık.
Yapma bak sana.
İşte geliyor yıldızın kalbi. Kalpten hemen, kalpten hemen. Ha kalbimizi yapan.
Minacığım bittiyse salatan videoyu durdur artık.
Bitmedi. Annecik kaç babacık. Bana videonu bitirdiysen artık kapat dedi ama ben bitirmedim.
Yani.
<laughs>